Evet değerli izleyicilerimiz, bir Hane-i Saadet programıyla daha karşınızdayız. Değerli konuğumuz ilahiyatçı yazar Meryem Gül Akközen tekrar bizimle. Bugün çocuklarımızı konuşacağız. Çocuk gelişimi, e, bu konuya değineceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz deyiz elhamdülillah hocam. E, biliyorsunuz bugünkü konumuz çocuk eğitimi. E, her sağlıklı bireyin altında düzgün bir çocuk eğitimi vardır diyerek konumuza başlamak istiyoruz. Çocuklarımıza kaliteli eğitim nasıl verebiliriz hocam?
Aslında Kur'an-ı Kerim'de bize buna dair işaretler var. Biliyorsunuz ki Lokman Suresi çocuk eğitimiyle aslında bir babanın oğluna nasihatleriyle alakalı bir sure. Lokman Hekim Kur'an-ı Kerim'de övülmüş bir şahsiyet. Kendisine hikmet verildiği bilgisi bizlere veriliyor. Ee, hikmetli davranışlarından bir tanesinde çocuklar oğluna yap-, yaptığı nasihatler. Ee, ey oğul diye hitap ediyor oğluna. Ee, yumuşak dille e, nasihatlerini iletiyor. İlk nasihati Lokman Hekim'in e, Allah'a şirk koşma, yani küfre düşme, yani imanını muhafaza et. Ee, çocuklarımıza bu nasihati verebilmemiz için elbette ki onlara iman bilgilerini vermiş olmamız gerekiyor. Evet, iman çok büyük bir nimet, e, çok büyük bir değer, hayatımıza anlam katan değer. Fakat bunun muhafaza edilmesi gereken bir şey olduğunu da çocuğumuza öğretmemiz gerek. Yani bir kimse e, nasıl ki e, namazı bozan şeyler var, abdesti bozan şeyler var, imanı bozan şeylerin olduğundan da haberdar olması lazım çocuğumuzun ki o hataya düşmesin. Bunun dışında Lokman Hekim çocuğuna her bir amelin hesabının olduğunu hatırlatıyor. Yani hardal tanesi kadar bile yaptığın bir iyiliğin veya kötülüğün ahirette hesabının olduğunu hatırlatıyor. Yani yaptığın bir yanlışı küçük görme. Hani canım bundan bir şey olmaz, ne var ki bunda diyerek küçük görme veya yaptığın bir iyiliği de küçük görme. Ee, bizim dinimiz o kadar güzel bir din ki Müslüman kardeşine tebessüm ederek bile bir insan sevap kazanabiliyor. Yani bu, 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 bu kadarcık bir ameli bile küçük görme. Ee, ne günahları küçük ya nasıl da Allah beni affeder de, ne de e, benim yaptığım amelden ne olur deyip umutsuz ol. Yani umutla umutsuzluk arasında bir denge arasında olması gerekiyor her Müslümanın ki hayatını e, bir denge üzerinde sürdürebilsin. Yine Lokman Hekim'in oğluna e, nasihatlerinden bir tanesi namaz kıl.
Şimdi bu dev, bu çağa uyguladığım, uyarladığımız zaman bunu namaz kıl diyebilmemiz için bir çocuğa namazı öğretmiş olmamız gerekiyor. Eee, maalesef, eee, birçok çevremizde gördüğümüz birçok örneklerde, eee, namaz kıl diyebilecek nitelikte gençler olmayabiliyor. Yani namaz kıl diyebilmemiz için çocuğun namazı nasıl kılması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Geçerli olacak şekilde kılması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Bir ameli sadece emretmek değil, geçerli olabilecek nitelikte yapmasını öğretmemiz gerekiyor. Ve eğitimde zaten biliyorsunuz en büyük, eee, en önemli nokta ne? Güzel örnek olmak. Çünkü dediklerimizden çok yaptıklarımız çocuklarımızın üzerinde iz bırakır. Eee, nasıl diyor Lokman Aleyhisselam? Namaz kıl, yani dini vecibelerini yerine getir. Sonra, eee, doğruları emret. Etrafındakilere de yani bu doğruları tavsiye et. Yani sadece kendin öğrenip yaşamakla kalma. Senin bir görevinde bunları etrafına yayman, anlatman. Ardından yanlışlardan da nehyet. Ee, gördüğün bir yanlıştan da uyar, bana ne deme. Nasılsa ben öğrendim, uyguladım, yaşıyorum da kalma. Ve bu yolda da sabret. Hem ibadetleri yerine getirmede sabret, hem insanlara doğruları aktarmada sabret, hem de e, yanlışlardan uyarmada sabret. Çünkü her uyardığımız kişi bize ha öyle mi tamam yapmayayım artık demeyecek. E, karşıdaki konuşan olacak, itiraz eden de olacak, tekrar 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 etmemiz gereken kişiler de olacak. Bunları yerine getirirken elbette sabırla davranmamız gerekiyor.
Evet hocam, o zaman buradaki Kur'an'daki sıralamayı biz aslında kendimize örnek olarak alabiliriz. Yani önem sırası orada çok güzel belirtilmiş değil mi hocam?
Evet. Tabii ki önce imanımızı koruyacağız. Sonra farzları yerine getireceğiz. Farzları yerine getirmekte kalmayacağız. Etrafımıza da bunları öğreteceğiz ve yanlışları yapmaktan geri durup etrafımızı da bu konuda da uyaracağız ve bu yolda sabredeceğiz. Ve devamında ne diyor Lokman Hekim? Kibirlenme diyor. Yani şimdi ola ki sen bu yolda yol kat edersin, asla kendi nefsine pay çıkarma. Kulluk ederken başarılı bir kulluk ediyorsan da kendi nefsine pay çıkarma. İnsanları uyarırken e, bir yol kat, ediyor, kat ediyorsan da kendine pay çıkarma. Bütün bu yaptıklarını Allah rızası için yap. Ve diyor ki böbürlenerek yürüme, kibirli bir vaziyette yürüme. Yani bir şeyler elde ettiğin zaman bu senin nefsinde bir kabarmaya sebep olmasın. Ee, normal bir yürüyüşle yürü e, ve sesini yükseltme. Aslında sesini yükseltmede de üsluba değiniyor. Çünkü e, bir insan çok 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 haklı olsa da eee, üslubuyla, ııı, haksız duruma düşebiliyor. Yani karşı taraftan kabul görmeyebiliyor. Dolayısıyla kişi bir kimseyi bir doğruya yaklaştırmak isterken veyahut da bir yanlıştan alıkoymak isterken hedefinin ne olması gerekiyor? Ben bu insana bu doğruyu nasıl kabul ettirebilirim? Yoksa ben haklıyım değil. Evet, ben haklıyım. Ben doğru olan bir şeyi zikrediyorum ama mevzumuz benim haklı oluşum değil. Burada mevzu ne? Burada mevzu ben bu insana, bu insan bu konuyu yanlış biliyor. Ben bu insana bu doğruyu en iyi nasıl kabul ettirebilirim ve bunun yollarını aramalı ve bir insana, e, doğruyu kabul ettirme, e, ettirmek isterken, e, kaba konuşmak, sesini yükseltmek asla bir işe yaramaz.
Hocam bu ses yükseltme konusunda hatta çok ilginç bir benzetme var Lokman suresinde, değil mi?
Evet, e, eşeğin sesine benzetiliyor. Yani eşeğin sesine, en çirkin sesli hayvan eşektir, e, söyleniyor. Yani, e, aslında bu, m, bağırma, e, aslında hiçbir etki etmez. Bir hayvanın bağırması nasıl ki bir işe yaramıyor. Sadece çirkin geliyor insana. Hiçbir etki oluşturmuyor. Sen de sadece aman bu ses nereden geliyor diye diyorsun, düşünüyorsun. Bir insan da eğer yanlış bir üslup kullanırsa karşı tarafta bundan daha fazla bir etkiye ulaşamıyor. Dolayısıyla bizim insanlara bir doğruyu öğretirken mutlaka düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Olabilir ki, e, benim nasihat etmek istediğim kişi, yanlıştan uyarmak istediğim kişi benden nasihat kabul etmeyecek. Tanıyorum onu, bana yaklaşımını, bana bakış açısını biliyorum. Ben onu bu konuda uyarsam benden kabul etmeyecek. Eğer bunu biliyorsam, eee, düşünmem gerek. Acaba, eee, onun sözüne değer verdiği şu kun-, kimse ona nasihat etse ondan kabul eder mi? Yani akıllı davranmak gerek, bir yol çizmek gerek. Sadece böyle, eee, onu sadece bu çok yanlış hop diye ben, e, o konunun içine müdahil olayım, onu uyarayım vesaire. Olabilir ki başkasından kabul edeceği şeyi, şeyi senin üslubun veyahut da sana olan, ımm, yakınlığından dolayı veyahut da ne bileyim mesafesinden dolayı kabul etmeyecek. O zaman susup onun, e, nasihatini kabul edeceği kişiye gidip bu konuda onu sen, ona sen anlatsan senden kabul eder diye ricada bulunabiliriz. Bu çocuğumuz olabilir. Olabilir ki benim çocuğumla iletişimim artık öyle bir seviyeye gelmiştir ki, e, ben onu bu konuda uyarsam ona bu şey gibi gelecek. Arka fonda çalan bir ses gibi gelecek.
Çünkü sesinize çok alışmış.
Ama evet, çünkü sürekli hep anne bir şey ki genelde hani ba-, e, eğer iletişimine, anne çocuk iletişimine dikkat etmezse anneler maalesef o seviyeye gelebiliyor. Yani, e, oğlum kalk şunu yap, oğlum kalk bunu yap, kızım şunu yap, kuzum bunu yap dedim mi bakıyorsunuz ki tepki gelmiyor karşıdan. Hani annem dedi hemen kalkayım, hemen harekete geçilemeyebiliyor. O zaman ne yapacağız? Mesela çok değer verdiği bir ablası var veyahut da babasını sayıyor. Babası bir şey derken direkt, e, tepki gösteriyorsa o zaman babasına diyeceğiz. Bu ço-, ço-, çocuk bak bu konuda bir sıkıntı var. Bu konuda sen onu uyarır mısın? Veyahut da bir abi, bir abla, bir kuzen, nazının geçtiği birisi. Bak bu konuda birazcık ona nasihat etsen vesaire. Önemli olan ne? Kişiyi, kişiye doğruyu kabul ettirebil-, ettirebilmek. Yoksa haklılık, haksızlık meselesi değil.
Önemli olan karşıdaki anlasın, kabul etsin.
Evet, aynen öyle. Hı hı.
Peki hocam, bu öğütleri e, çocuklarımıza uygulamalı bir şekilde nasıl aktarabiliriz? Nasıl başarılı olabiliriz bu konuda?
Aslında, eee, cevap soruda gizli gibi bir şey oldu. Uygulama. Uygulamamız gerekiyor. Yaşayarak göstermemiz gerekiyor. Hatta şöyle bir şey var insan psikolojisinde. Eee, bir yetişkin düşünün. Eee, çocuğuna sürekli bir telkinde bulunuyor. Mesela işte sabah geç kalkmak kötü bir şeydir diyor. Sabah erken kalkılmalı. Sabah namazından sonra yatılmamalı. Aslında gerçekten de bereket var sabah namazından sonra yatmama konusunda. Bu bir örnek şu an. Ama kendisi uygulamıyor. Bu telkin eden kişinin kendisi uygulamıyor. Dolayısıyla evde de bu uygulanmıyor. Ve çocuk ama sürekli bu telkinle büyüyor. Ha, sen, sen hala yatıyor musun? Saat kaç oldu? Namazdan sonra yatılır mı? Vesaire vesaire. Ama uygulama yok. Bu çocuk yetişkin olduğunda her geç kalktığında, eee, bir suçluluk hissiyle aslında uyanıyor. Yani iki şey arasında kalıyor. Yaşadıkları ve olması gereken. Ömür boyunca bu böyle devam ediyor. O yüzden bizler çocuklarımıza bir kuralları nasihat ettiğimiz zaman, bir şeyleri nasihat ettiğimiz zaman en önce onun uygulayıcısı olmamız gerek. Aslında uyguladığımız zaman belki dil ile söylememize bile gerek yok. Yani çocuk sürekli bunu gördüğü zaman, eee, sizinle güçlü bir bağı varsa zaten hep sizi taklit edecektir. Aslında eğitimin en en başında gelen ne? Güçlü bir bağ kurmak. Çocuklarıyla, eee, güçlü bir bağ kurmak. Eğer bağlarımız güçlüyse o çocuğun önünde zaten biz rol modeliz. Başka bir rol model aramayacaktır. Ve bizim yaptığımız her şey onun yapmak istediği, hedeflediği şeyler olacak. Yani kimi örnek alıyorsun dediğinde annemi diyecek. Kimi örnek alıyorsun dediğinde babamı diyecek. Ve biz, e, aslında en çok kendimiz üzerinde çalışmamız lazım. Nasıl çocuğumuzun nasıl olmasını istiyorsak, e, biz kendimiz öyle olmalıyız. Hani derler ya, çocuklar anne babalarının aynasıdır. Yani aslında bizim yaptıklarımızın bir minyatürüdür. Yani bir o onun, e, yansımasıdır. O yüzden, e, en başta biz kendi nefsimizi terbiye, terbiye etmeliyiz. Nefsimizi terbiye etmeliyiz derken yapmak istediklerimizi, daha doğrusu yap, yapmamızın doğru olduğunu inandığımız şeyleri en önce kendimiz uygulamalıyız ve çocuklarımıza, e, güzel örnek olmalıyız. Eğer onlar bunda aksaklık yaptığında aslında şöyle yapmamız daha uygundur, böyle yapmamız daha uygundur dediğinde Resulullah'a örnek almalıyız. Resulullah hiçbir çocuğa, e, hiç, Resulullah'ın hiçbir çocuğa, e, kızarak, bağırarak, e, uyarıda bulunduğunu hiç duymadık. Bırakın çocuğa, yetişkinlere bile, e, eşlerine bile bağırarak bir şey öğrettiğini duymadık. Hep güzellikle, hep nasihatle, hep tatlılıkla, e, hep, e, böyle hoş hitap, hitaplarla, hoş hareketlerle.
Bu konuda bir alimin sözü aklıma geldi hocam. Ahmed er-Rıfai'nin bir sözü var. Eğri bir ağacın düz gölgesi olmaz diye. Bunu da örnek alabiliriz aslında.
Çok güzel bir örnek. Ee, biz neysek çocuğumuz da işte o. Aslında bak Dinimizde de işte alimlerimizin sözlerinde de yine eğitime dair kısacık ama e, çok derin manalar içeren ifadeler var.
Etkili. Hocam konuyu özetlersek, böyle bir özet çıkarırsak nasıl bir e, yol izlemeliyiz?
E, rehber olarak, yani güzel örnek olarak ve sevdirerek. E, bunu her zaman söylüyoruz. Çocuklardan yapmasını beklediğimiz şeyleri böyle onlara yük olacak, zor bir şey e, gibi yansıtmamak gerekir. E, sevilerek yapılan bir şey olarak e, örnek olmamız gerekir her şeyde. Mesela e, saygı konusu mesela e, eve bir büyük geldiğinde işte ayağa kalkılıp ona hoş geldin denmesi, işte ona yer gösterilmesi gibi şeyleri böyle uflayıp puflayıp yapılacak bir amel değil de e, biz eğer böyle güler yüzle, böyle bir özgüvenli bir halle bunu kendimiz örnek olarak yaparsak ki her akşam eve eşimiz geliyor, her akşam e, haftada bir belki babamız annemiz geliyor. Bunu yaparsak ve bunun karşılığında da karşı taraftan güzel bir bakış, güzel bir söz, e, güzel bir dokunuş e, görürsek çocuklarımıza hiçbir şey demeden bunun yapılması gereken bir şey olduğunu öğretmiş oluruz ki maalesef zamanımızda bunları e, sanki biraz ihmal ediyoruz. E, hayatın yoğunluğu içerisinde kaybolup gidiyor gibi bazı güzel değerlerimiz. Bunları güzel örnek olarak birbirimize hatırlatarak e, ara ara çok önemli. Anne baba ve anne babanın kendi arasında özel ve genel olarak bütün ailecek yapılan, düzenlenecek olan toplantılar yaparak bazı herkesin fikri değerlendirilerek, herkesin fikrine değer vererek toplantılar yapılabilir. Hani e, güzel adetlerimizi, Peygamber Efendimizin ahlakını yaşatmak için e, ihmal ettiğimiz hangi e, güzel alışkanlıkları mesela alışkanlıklar var diye e, fikirler sunulabilir. Ondan sonra hadi bunları uyguladık mı? İşte geçen hafta bunları ele almıştık, uyguladık mı diye bunları ele alabiliriz ve çocukların eğitimini hep birlikte üstlenmiş oluruz ve bu bir zevk haline gelir. E, ve bu şekilde hanelerimiz saadetle dolmuş olur.
Evet hocam, konumuz çok sürükleyici gerçekten ve çok ilginç konular ve çok herkesin ihtiyacı olan konular. E, fakat yönetmenim beni uyarıyor, programımızın sonuna geldik. Ee, İnşallah haftaya kaldığımız yerden devam ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, bir Hane-i Saadet programının daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere, kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hoşça kalın diyorum.